Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih Yetkinşekerci. Bugün size Arduino Uno ile D ile D H T on bir sıcaklık ve nem sensörünü anlatacağım. Sıcaklık yirmi sekiz dereceye geçtiğinde buzzer'dan ses gelecek. Şemayı ve Arduino kodlarını açıklamaya bırakıyorum. Şimdi dokuz volt gücündeki kabloyu takıyorum. Ve şimdi parmağımı D H T'ye dokunduruyorum. Sıcaklık yirmi sekiz dereceye geçtiğinde buzzer'dan ses çıkacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcaklık yirmi sekiz dereceye geçti ve buzzer'dan ses çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, başınızı ağrıtmamak için kabloyu söküyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.